Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde cebirsel ifadelerde değişken ne demektir, terim ne demektir, katsayı ne demektir? Onlara bir bakalım. Şimdi değişken demek bir cebirsel ifadedeki bilinmeyenlere denir. Yani şöyle cebirsel ifadede olan bilinmeyenler demektir. Yani bu genelde ne demektir? Harfler, semboller de olabilir. Mesela diyelim ki iki x artı üç y dediğimde buradaki değişkenler değişkenler x ve y olmuş oluyor. Mesela şöyle dersem x kare artı beş x artı üç dersem buradaki değişken sadece x olmuş oluyor. Yani x kare olunca ayrı bir değişken olarak kabul edilmiyor. Mesela x kare artı y artı üç z dediğimde buradaki değişkenler x, y ve z oluyor. Yani biz değişken dediğimizde oradaki her bir harf yeni bir değişken olmuş oluyor. Ya da şöyle olsa bir ifade mesela x, y artı z artı üçgen olsa mesela diyelim üçgen de çünkü sayı olarak değerini bilmiyoruz. Buradaki değişkenlerde x oluyor, y oluyor, z oluyor ve üçgen oluyor. Yani burada ne var arkadaşlar? dört tane değişken var diyebilirim. Şurada x, y, z var. üç tane değişken var. Burada bir tane değişken var. En üstte de x ve y'den iki tane değişken var diyebiliriz. Şimdi terim sayısı da şöyle ki terim sayısı demek toplanan veya çıkarılan çıkarılan her ifadeye denir. Yani ne demek hocam bu? Mesela diyelim ki iki x artı üç y eksi beş diyelim. Şimdi burada kim var arkadaşlar? Bakın iki x var, üç y var, beş var. Burada yani beş, pardon beş diyorum, özür dilerim. Düzelteyim hemen. Heh. üç tane terim vardır diyebiliriz. Ya da mesela şöyle x kare artı üç x artı xy eksi y küp derse mesela burada toplanan bakın x kare var, üç y var, xy var ve y küp var. Burada ne oluyor? dört tane terim olmuş oluyor. Ya da mesela şöyle yapalım. X küp artı üç x kare artı üç x artı bir diyelim. Burada da mesela her biri bakın birer terim. bir, iki, üç, dört. Yine burada da ne dedik? dört tane terim vardır diyebiliriz. Bir de mesela şöyle yapalım. X artı y dersem ya da artı da olmak zorunda değil. Yani aradaki işlem eksi de olabilir. X eksi y dediğimde burada da ne var arkadaşlar? bir, iki, yani iki tane terim var diyebiliriz. Birazdan katsayı nedir? Onu da bir göstermek istiyorum. Evet, şimdi katsayı derken mesela ona bir bakalım. Katsayının tanımı şudur. Terimlerin, terimlerin harf dışındaki dışındaki çarpım durumunda olan sayılardır. Çarpım durumunda olan sayılarına denir. Ne gibi? Mesela diyelim ki iki x kare artı üç x eksi beş diyelim. Buradaki katsayılar şunlardır. X karenin ve x'in ve sabit terim. Yani bu ifadedeki katsayılar şunlardır. iki, üç ve eksi beş. Bunlar katsayılardır. Ya da mesela şöyle de düşünebiliriz. Sayfayı bir sabitleyeyim. Mesela üç x artı beş y eksi sekiz x y artı dört diyelim. Şimdi buradaki katsayılar, bu ifadedeki katsayılar kimlerdir? Şimdi üç katsayıdır beş, eksi sekiz ve dört. Yani buradaki katsayılar üç, beş, eksi sekiz ve dört. Bunlar katsayıdır. Şimdi bu katsayılardan içinde harf olmayan da var. Olan da var. Mesela şöyle yapalım. Bir örnek daha. Mesela x küp artı üç x kare eksi üç x eksi beş diyelim. Buradaki katsayılar kimlerdir? Şimdi x küpün önündeki katsayı kim var? bir var. Şu üç var. Eksi üç var. Bir de eksi beş var. Yani buradaki katsayılar bir, üç, eksi üç ve eksi beş. Burada bir de şeyden bahsedelim arkadaşlar. Sabit terim. Yani cebirsel ifadenin Sabit terimi ne demektir? Sabit terim demek cebirsel ifadede harfli olmayan ya da şekilli olmayan, yani sayı harfli olmayan terime denir. Yani cebirsel ifadenin sabit terimi. Mesela iki x kare artı üç x artı beş dersen bakın burada harfli olmayan kim var? beş var. Demek ki bu ifadedeki sabit terim ne olurmuş? beş olurmuş. Ya da şöyle yapalım. X küp eksi sekiz x artı altı y artı bir bölü beş diyelim. Buradaki sabit terim de x olmayan, yani harf olmayan terim. Sadece sayıdan oluşan. Buradaki sabit terim de kaç olur arkadaşlar? bir bölü beş olur. Peki bir de şöyle yapalım. Mesela iki x kare artı üç x artı dört bölü beş ifadesindeki sabit terim nedir diye soralım. Ben bu ifadeyi parça parça yazıyorum bakın. iki x kare bölü beş artı üç x bölü beş artı dört bölü beş. Onu da düzgün görünsün diye şöyle yapabilirim. iki bölü beş x kare üç bölü beş x artı dört bölü beş diyebilirim. Şimdi buradaki sabit terim x olmayan terim şudur. Yani cebirsel ifadedeki sabit terim kim olmuş oldu arkadaşlar? dört bölü beş olmuş oldu. Evet, sabrınız için teşekkür ederim.